Mutlu Uysal'ı ağırladık programı bölümünde. Şimdi sigorta tarafını konuşalım biraz. O taraftaki gelişmeler de aslında pandemiden daha sınırlı etkilenen sektörlerden biriydi aslında. Kimya tarafına ya da işte boya inşaat sektörüne kıyasla, ama rakamlar bunu söylüyor mu? Gidelim detayları alalım. IBS Sigorta Reasürans Brokerliği CEO'su Murat Çiftçi bizimle. Murat Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Teşekkür ediyorum katıldığınız için. İlk 9 aylık rakamlar bellidir zannediyorum ki IBS özelinde de. Onu sorarak başlayayım size. Nasıldı bu yılın ilk 9 ayı?
Sektör olarak bahsettiğiniz gibi diğer sektörlere göre pozitif ayrılmış durumda sigorta sektörü ilk 9 aya baktığınızda. Geçen seneye göre %19'luk bir artışla 70 milyar baremini prim üretiminde aşmış durumda gözüküyoruz. Biliyorsunuz daha önceki yayınlarımızda da hep 2021 hedefi sigorta sektörünün 100 milyarı aşma idi. Bu son kalan 3 ayda da bu veriler biraz daha pozitif anlamda gelirse doların dövizin de kur tarafında etkisiyle beraber 100 milyar rakamını yakalayacak gibi gözüküyor sektör şu anda. Kırılımlarına baktığınızda hala lider trafik tarafı sektörün domino taşı olarak gözüküyor. Ama tabii belirleyici bu sene şunu gözlemliyoruz. Senelerce trafik ve kasko sigorta prim üretimi payının pastasının %50'sini oluştururken artık gün geçtikçe bu rakam azalmaya başladı. Bugün itibariyle iki branşın direkt toplamdaki oranı %30'lar mertebesinde. Aslında bu sigorta sektörünün trafik, kasko gibi geleneksel ürünlerden ürün gamını çeşitlendirerek farklı alanlarda büyüdüğünün bir işareti bizlere. %20'yi indiğimiz zaman da sektör olarak hakikaten yeni ürünlerin, gelişmiş ülkelerdeki kullanılan yeni ürünlerin Türkiye pazarında da olduğunun rakamlara yansımış net kanıtını gözlemlemiş olacağız. Farklı bir istatistik değer aslında dünyanın en büyük reasürans firmalarından Swiss Re'nin yayınladığı raporlara baktığınızda maalesef her ne kadar rakamlar TL bazında yukarıya doğru gösterse de penetrasyon anlamında hala ilgili ivmeyi gösteremediğimiz burada gözlemliyoruz. Son 10 seneye baktığınızda kişi başına prim üretiminde Türkiye sadece 7 dolarlık bir artış yapmış durumda. Tabii burada kurun etkisi çok fazla. Aynı zamanda kazancın da buna birebir de etkisi oluyor. Dünya pazarlarına baktığınızda son 10 seneyle karşılaştığınızda bütün dünya genelindeki averaj 200 dolarlar civarında bir kişi başına prim üretiminde artış varken Türkiye'de bu oran sadece 7 dolar gibi bir rakamla öne çıkıyor ve toplamda 128 dolar gibi bir rakamla şu anda seneyi direkt kapatacağız gibi gözüküyor. Branşlar anlamında bu seneye özel katılım sigortacılığı Tekaful tarafının direkt büyük pastadan pay aldığını gözlemlemeye başladık. Bu 70 milyarın içerisinde neredeyse 3 milyarlık rakam katılım sigorta tarafından geliyor. Bunun da 2022 senesinde yine artarak devam edeceğini öngörüyoruz. Bireysel emeklilik kısmına baktığınızda da burada aslında ivme bu tarafta güzel, her türlü olumsuz gelişmeye rağmen, pandeminin etkisine rağmen burada kişilerin hala yatırım tarafına önem verdiği ve bu tarafa ilgi gösterdiğini gözlemliyoruz. Biliyorsunuz son 3 ayda 18 yaş altı bireylerin de bu sisteme katılma mantığıyla şu anda katılım sayısı ciddi anlamda yükseldi. Ve BES ve otomatik katılım sistemine baktığınızda toplamda 200 milyar TL gibi bir fonun bugün itibariyle oluşturduğunu gözlemliyoruz.
Peki Murat Bey, burada özellikle aslında sektördeki değişiklikler zannediyorum ki, yani şu anlamda söylüyorum, işte regülasyonlar, mesela BES tarafında işte 18 yaş altının katılması dediniz. Yine diğer düzenlemeler de önümüzdeki dönemde prim sistemini de değiştirecek. Biraz düzenlemelerden bahsedelim mi? Yani kamu otoritesinin bundan sonraki süreçte sigorta sektörü için özellikle başta hangi düzenlemeleri yapması lazım? Sektörün gelişmesi ve aslında derinliğinin artması için, hacim derinliğinin.
Aslında baktığınızda bu şu anda düğmeye basılmış durumda. Özellikle SDDK'nın kurulmasından sonra ülke olarak sigorta vizyonunu aslında en üst temelde gerçekleşmiş durumda ve bizim gibi özel kurumlarda bu çizilen vizyonu takip ediyorlar. Buradaki aslında bu prim artışlarındaki yegane sebep de bu yapılmaya çalışılan düzenlemeler. Bugün itibariyle biliyorsunuz Türkiye'de mevcut işte senelerdir piyasada olan Milli Reasürans'ın ve Alman bir firma VHB'nin yanı sıra Türk Reasürans piyasaya giriş yapmış oldu. Yine katılım anlamında da yeni bir reasürans firması kurulmuş oldu. Yine Türk Reasürans'ın gözetimi altında. Aslında bugün itibariyle Türkiye'nin 4 tane reasürans firması olmuş oldu Türkiye'de yerleşik. Tabii bu artarak devam edecek. Bunlar yeterli rakamlar değil. Çünkü Türkiye'nin biliyorsunuz sigorta pazarında şöyle bir iddiası var. Bölge sadece Türkiye değil, bölgenin hub'ı olması gibi, finansal merkezi olması gibi bir iddiamız var. Dünyada şu anda baktığınızda Lloyds, Dubai, Singapur paralelinde direkt olarak ekseninde gerçekleşen hikayenin Türkiye pazarına çekmek üzerine hem özel firmalar hem kamu tarafı hem düzenleyici taraf bunun anlamında ciddi yatırımlar yapıyor. Bahsettiğiniz gibi düzenlemeler çok önemli. Mesela brokerlık müessesesine baktığınızda şu anda sigorta pazarının %13'ü gibi bir piyasayı kontrol eden bizler aslında 6-7 sayfalık bir yönetmelikle yönetiliyoruz. Bunlar bizim yatırımları, daha ciddi büyük yatırımları yapmamız için yurt dışından çektiğimiz yabancı yatırımcıların sorularına cevap veren maddeler maalesef yok. Onların düzenlenmesi gerekiyor.
Şu anda ciddi bir düzenleme içerisinde SDDK, hem sigorta şirketleri, hem aracılar, acentalar, brokerlar, eksperler, bunların hepsinin aslında bundan sonraki lige atlama anlamında hem sermaye yapıları hem işleyişlerini nasıl geliştireceği noktasında ciddi düzenlemeler şu anda draft halinde hazırlanmış durumda. Çok yakın bir zamanda meclise gelip onaylanacağını öngörüyoruz artık bunun. Bu uygulamalarla beraber de yabancı yatırımcının Türkiye sigorta sektörüne olan ilgisinin daha da artacağını gözlemliyoruz. TL'nin gelmiş olduğu seviye itibariyle Türkiye pazarı hem brokerlar tarafında hem sigorta şirketleri tarafında ciddi fırsatlar şu anda sağlıyor. Bugün itibariyle bile birçok masada deal'ın olduğunu gözlemliyoruz. Sene bitmeden bile bir takım anlaşmalar gerçekleşecek gibi gözüküyor. Yine de enteresan bir boyut, Türkiye
Evet, bağlantıda bir sıkıntı oldu. Tekrar sağlıklı bir bağlantı sağladığımızda döneceğiz. Murat Bey, duyabiliyor musunuz şu an beni?
duyuyorum. Siz beni.
Son bir cümlenizi alamadık. Bağlantıda bir sıkıntı yaşandı. Son bir iki cümleyi tekrar rica edelim. Sonrasında da sürenin sonuna geldik. Tamamlamamız gerekecek.
Büyük grupların ciddi anlamda Türkiye'deki önde gelen büyük grupların ciddi anlamda şu anda sektöre ilgisinin olduğunu gözlemliyoruz. Bunlar da yakın zamanda sigorta şirketi noktasında mutlaka sisteme giriyor olduğunu gözlemleyeceğiz.
Çok teşekkür ediyorum detaylı aktarımınız için ve katıldığınız için. IBS Sigorta ve Reasürans Brokerliği CEO'su Murat Çiftçi'yi ağırladık. Şimdi son dakikalarımız var. Hemen hızlı hızlı ben onların üzerinden geçeyim. Döviz mevduatları hem gerçek hem de tüzel kişilerde azaldı geçtiğimiz hafta. Orada yurt içi yerleşiklerin pariteden arındırılmış döviz mevduatının 1.4 milyar dolar azaldığını görüyoruz. Öte yandan yine rezervlere ilişkin detaylar var. Onları da hemen aktaralım. Rezervler tarafına bakıldığında da brüt döviz rezervleri 84.1 milyar dolar olarak açıklandı. 28 Ekim haftasında hisse ve tahvil tarafında yabancı işlemlerine baktığımızda yabancı yatırımcıların tahvilde çıkışının devam ettiğini sınırlı da olsa görüyoruz. Orada 58 milyon dolarlık bir tahvil satmışlar ki zaten %4'lere, 3'lere, 4'lere geldi ağırlıkları biliyorsunuz. Buradaki azalma sürüyor. Hisse tarafında ise sınırlı bir alım var. Tahvilden farklı olarak 24.4 milyon dolar. Kısa bir araya gidelim. Aranın arkasından tüm bu detayları Serdar Pazı ile konuşacağız.